Herkese merhaba. Bugün 21 Kasım Salı. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım, sıcaklıklarla başlıyoruz. Bugün İç Anadolu, Akdeniz'in iç kesimleri, Orta Batı Karadeniz'in genelinde sıcaklıklar 10 derecenin altında seyredecek. Marmara ve Ege bölgesinde, Akdeniz'in kıyı kesimlerinde ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da 15 derece ve altında seyredecek sıcaklıklarla karşılaşmak da mümkün. Bugün İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun genelinde 5 derecenin altında seyreden sıcaklıklarla da karşılaşmak mümkün. Bugün sabah saatlerinden itibaren Doğu Karadeniz'de yağışlarla karşılaşabiliriz. Bugün Doğu Anadolu'da ise sıcaklıkların sıfırın altında seyrettiği yerlerde yağışlar kendisini kar yağışı olarak gösterebilir. Bugün Ankara'nın 8, İstanbul'un 15, İzmir'in 16 derece olacağı tahmin ediliyor. Bir de nem durumuna bakalım. Bugün Akdeniz kıyıları, yer yer Ege ve Güneydoğu Anadolu'da nem oranları %30'larda seyredecek. Marmara, İç Anadolu ve Karadeniz bölgesinin genelinde %60'larda seyreden nem oranlarıyla karşılaşacağız. Bugün Doğu Karadeniz'de ve yer yer Doğu Anadolu'da %80'lerin üzerinde seyreden nem oranlarını görmek de mümkün. Bir de bulutluluk durumuna bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da yoğun bulutlar etkisini gösterecek. İç Anadolu, Marmara, Orta ve Batı Karadeniz'de ise parçalı, genelde yoğun bulutlarla karşılaşmak mümkün. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.